Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Soru çözmeye devam ediyoruz. En son 1000 puanda kalmış ve 1000 puandan 1100 puan olmaya çalışacağız. 100 puanlık artışımız devam ediyor. Son videomuzda da konuştuğumuz gibi şart kuralımız devam ediyor. Yani şah çekiş, alış ve tehdit. İlk başta şah çeken hamlelere bakıyorum. Şu anda pozisyonda at F6 şah çekme hamlesi ve vezir G4 şah çekme hamlesi var. Fakat at F6 işime yaramıyor çünkü rakip vezir F6 alıyor. Bu yüzden vezir G4'ü biraz daha incelemek istiyorum. Vezir G4 şah çeksek rakibimiz H8'e ve H7'ye kaçabiliyor. O pozisyonda ne yapacağımız önemli. Geçen videoda da söylediğim gibi artık birkaç hamle sonrasını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Puanımız yükseliyor ve kafamızda aslında pozisyon devamını sorgulamalıyız. Yani şunu demek istiyorum. Vezir G4 geldim. Şah çektim. Rakibin şahı H8'e veya H7'ye oynayabilir. O pozisyona benim vezirim G4'te, rakibin şahı H7'de veya H8'de olacak. İşte bu anda vezir G7 gelirsem atımı koruyor ve rakibe şah çekiyor oluyorum. Bu pozisyonda rakip aslında mat olacak ve maçı kazanmış olacağız. Çünkü rakibin arkadaşlar şah kanadı dağınık şu anda. Bakın şahın etrafı boş ve ben vezir at uyumuyla G7 karesinden mat edebildiğimi gördüm. İki hamle sonrasını gördüm. Hemen yapalım. Vezir G4. Rakip şah 8 tercih etti. Vezir G7 mat ettik. Hemen devam ediyoruz. Yine çok güzel pozisyon bence. Şimdi bir oyun sonu aslında burada gerideyiz. Çünkü rakibin arkadaşlar şu anda piyon sayısı bizden çok daha fazla. 6 piyonu var. Bizim ise 2 piyonumuz var. Fakat rakibin şahı şu an çok kötü pozisyonda ve bunu kullanabiliriz. Yine birkaç hamle sonrasını görmemiz gereken bir soru ve yine şart kuralını tabii ki esas alacağız her zaman olduğu gibi. Şimdi rakip zaten bana şah çekiyor. Burada ben H çarpı G6 aldığımda bu piyonu yediğimde rakibe şah çekiyorum. Yani şart kuralımızın şeysi çalışıyor. Şah çektiğimde ise rakibin şahı 3 yere kaçabiliyor. H8, G8 ve H6. Şimdi tam da bu anda ne yapacağız arkadaşlar? H çarpı G6 rakip eğer son sıraya doğru kaçarsa işte o zaman kale D8 rakip mat edebiliriz. Eğer rakibimiz H6'ya doğru kaçarsa bu sefer de kale H1 gelip rakibi mat edebiliriz. Çünkü rakibin arkadaşlar Burada şahı çok zayıf ve bunu kullanmak istiyoruz. Yine şu anda hayalimizde pozisyonu düşünüyoruz. Birkaç hamle sonrasını görmeye çalışıyoruz. Kendimizi zorluyoruz ve diyoruz ki H çarpı G6 aldım. Rakip şahını H6'ya kaçtı. Şimdi kaleye 1 gelirim. Çünkü rakip şahın gidecek noktası kalmayacak kaleye 1'den sonra. Sadece araya kale kapatabilir. O da sadece bir hamle geciktirir arkadaşlar. Kaleye 1 gelince kale H2 mat ettik. Evet, hemen devam ediyoruz. Bu 1000 puan diliminde nedense iki hamlede mat soruları çıktı. Yine öyle bir soru geldi. Şimdi ilk olarak yine pozisyona bakalım. Şu anda aslında file karşı piyonumuz var. Rakip aslında birazcık öndemiş ama son hamlesi gerçekten birazcık kötü oldu. Çünkü şahını çok yalnız bıraktı. Ve biz artık rakibe şah çekerek tehditlerle gelebiliyoruz. Bu şah çekme hamlesi zaten ya vezir F7'den ya da vezir G8'den olabilir. Ama görüldüğü gibi vezir G8'de rakip bizi yer ve hiçbir şey elde edemeyiz. Vezir F7 hamlesini inceleyelim. Yani şah kuralımızın şeysi vezir F7 hamlesini inceleyelim. Rakibe şu an şah çekiyoruz. Rakibin şahı G7'ye kaçamıyor. G6'ya kaçamıyor. G8'e kaçamıyor. Sadece H8'e kaçabiliyor. Biz vezir F7 geldiğimizde o pozisyonda da vezir G7 gelirsek rakibin şahı köşede mat olmuş olacak. Hemen yapalım. Vezir F7, vezir G7. Evet. Yavaş yavaş arkadaşlar örnekleri biraz daha hızlı yapmaya başlıyorum. Çünkü seviyemiz artıyor, puanımız artıyor ve seviyemiz arttıkça da bu tip birkaç hamle taktikleri daha hızlı görmeye başlayacağız. Şimdi rakibimiz son hamlesinde kale çarpı C1 hamlesini yaptı ve şu anda yine şahı çok kötü pozisyonda. Çünkü kalemiz bütün G hattını ele geçirmiş vaziyette ve rakibin şahı şu anda G2'ye ve G1 noktasını oynayamıyor. Biz de atımızdan yardım alarak rakibi acaba mat edebilir miyiz diye bakıyoruz. Yine şart kuralımız çalışıyor. Şah çekiş hamlelerine bakıyoruz. Kale G1 işime yaramaz çünkü rakip kale G1 alır. At G1'e şah G1 alır. Rakip kale önde kalır. Geçer piyonu var ve maçı kazanır. Bu yüzden kale G1 şah değil de at F2 şah çok da anlamlı. Çünkü rakibin şahı köşede kaldı ve çok kolay onu mat edebiliyoruz. O yüzden at F2 ile matımızı yapıyoruz. Hemen devam ediyoruz. Burada çok güzel bir açarak tehdit sorusu var. Şimdi rakibin şu anda ağır taşı olan kale korumasız. Ve korumasız bir kale var. Bizim kalemize rakip kaleye bakıyor. Araya eğer bu fil girmeseydi rakip kaleyi şu an biz savunması olduğu için, koruması olduğu için boşa alabiliyorduk. Peki ağırdaki fili tempolu kaldırabiliyor muyuz acaba? Yani rakipten bir şey isteyen şekilde onda şah çekebiliriz. İşte bir vezir isteyebiliriz. Daha kuvvetli bir taş isteyebiliriz. Yani tempolu fili kaldırırsak İşte o zaman rakibin kalesini belki de alabiliriz. Biz de bunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani bu tip pozisyonlarda her zaman aradaki taşı şah çekerek kaldırmaya bakmanız lazım ilk önce. Eğer olmuyorsa başka tehditlere bakmalısınız. Bu çok önemli. Şimdi şah kuralımız devam ediyor zaten. Bu örnekler devam ediyor. Şu an tek şah çekebileceğim yer burası. Hem de bu fille yapıyorum bunu. Bu fille başarabiliyorum ve kaleyi daha sonra ele geçireceğim. Burada eğer ben file F5 oynarsam, rakibe şah çekersem, rakip bir sonraki hamlede şahla alakalı bir hamle yaptığında ben kaleyi alabilirim. Ama tabii ki örneklere bakmamız gerekiyor. Rakibin nerelere kaçacağına bakmamız gerekiyor. Şimdi biraz incelemeye başlayalım. Biz file F5 oynadığımızda rakip eğer şah D8 veya şah B8 veya D8 oynarsa biz kale D5 alabiliyoruz. Hiçbir sorun yok. Biz file F5 oynadığımızda rakip araya at D7 kapatırsa yine kale D5 alabiliyoruz. Sorun yok. Biz fil F5 oynadığımızda rakip kale D7 oynarsa yine rakibin kalesini alabiliyoruz. Yine sorun yok. Biz fil F5 oynadığımızda rakip eğer E6 oynarsa yine alabiliyoruz arkadaşlar. Sorun yok çünkü orada bizim kalemizi alamaz. Fil o piyonu açmaza almış oluyor arkadaşlar. O yüzden burada fil F5 hamlesi baktığımız kadarıyla her türlü rakibin her hamlesine kadar çalışan bir varyant. O yüzden bunu tercih ediyoruz. Fil F5 diyoruz. Rakip araya at kapatmayı tercih etti. Ve şu anda kaleli kaleyi alabiliyoruz ve kale kazanıyoruz. Evet, puanımız artmaya devam ediyor. Yine çok güzel bir soru. Yine bir mat sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şu anda çok gerideyiz. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ama rakibin taşları bakın şu anda oyuna çıkmamış vaziyette. Yani rakip önde olmasını kullanamıyor arkadaşlar. Bu satrançta yapılan en büyük hatanın bir tanesi. Bazen şöyle oluyor. İşte çok öndeydim ama kazanamadım. Ben neden kazanamıyorum? Çünkü arkadaşlar önde olduğu taşı kullanmazsanız aslında önde olmanızın bir anlamı yok. Şu an siyahlar aslında önde gibi gözüküyor. Fakat bence pozisyon olarak beyazlar çok daha önde. Çünkü bakın oyunda tek açık hat var. Onda bu kaleye geçilmiş. Atım oyunda. Film de biraz oyunda gibi. Şah güvenliğim de var. Merkez hakimiyetim de var. Aslında beyazlar satrançlar her şeyi doğru yapmış. Sadece vezir yok. Veziri kaybetmiş. Ama şu anda beyazların pozisyonu gayet iyi. Siyahların ise pozisyonu gayet kötü çünkü hiçbir taşını oyuna katmamış. Şimdi şah kuralımız devam ediyor ve bu şahı sorgulamamız gerekiyor. Elimizi çabuk tutmalıyız. Çünkü eğer rakip taşlar bir şekilde oyuna çıkmaya başlarsa işte o zaman başımız ağrıyacak çünkü rakip bizden çok daha güçlü. İşte vezir A5, fil D7, sonra kaleleri değişmek isteyebilir vesaire. Yani rakip şu anda öne geçebilir eğer biz zaman kaybedersek. Ama zaman kaybetmezsek işte o zaman rakibi yakalayabiliriz. Çünkü rakip şu an taşla öne çıkmadı ve şahı da kötü pozisyonda.
Şimdi ilk olarak kale H7'ye bakalım. Zaten şah çekiş hamlesi bu. Kale H7'ye eğer rakibimiz kale şah G6 oynarsa kale H6 oynayacağız ve çok rahat bir şekilde mat yapıyor olacağız. Çünkü rakip buraya kaçamayacak. F5 karesi kontrol eden bir piyonumuz var. Eğer kale H7'ye rakibimiz şah G8 kaçarsa işte o zaman işler biraz daha değişiyor arkadaşlar. Orada kale H8 şaha rakip eğer şah F7 gelirse <coughs> işte o zaman aslında zorluklar başlıyor. Çünkü direkt kaleyle H7'ye inmek, ara hamle fil H5 yapmak gibi seçenekler oluyor. Bir o var. Onu incelememiz lazım. Bir de biz kale H7, şah G8, kale H8, şah G7'ye kale H7, şah G6 kaşına bakmamız lazım. Yani burada iki tane varyant hesaplamamız lazım ama iki varyantta görüleceği üzere fil H5 hamlesi olduğu için arkadaşlar problem yaşamıyoruz ve rakip bu çaprazda yakaladığımız için aslında maçı kazanabiliyoruz. Bu yüzden şart kuralımız olan kale H7 ile başlıyoruz. Rakip şah G8 gitti. Şimdi tabii ki de ne yapacağız? Kale H8 oynayacağız arkadaşlar. Rakip şah F7 en iyi hamleyi buldu. Yani bizim bu fil H5 hamlesini engelleyen hamleyi buldu. Eğer şah G7 oynasaydı kale H7 şah G6'ya fil H5 vardı. Ama bu pozisyonda aslında bu fil H5 hamlesi hemen çalışmıyor. Çünkü biz fil H5 geldiğimizde rakip şah G7 gelerek bu fikri engelliyor. Ve o yüzden bunu yapamıyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Aslında yapacağımız şey şu arkadaşlar. Diğer kalemizi de oyuna katmamız gerekiyor bu pozisyonda. Ve kale H7 gelmemiz gerekiyor. Çünkü kale H7 geldiğimizde eğer rakip şahını G6'ya kaçarsa fil H5 tekrardan mat oluyor. Eğer rakip şahını E8 noktasına kaçarsa işte o zaman burada birçok taktik var. Mesela kale F8, şah F8, kale H8'den sonra istersek bu veziri kazanabiliyoruz. Ama bu pozisyonda eğer rakip buraya kaçtığı zaman fil H5 gelsek yine şah D'den sonra rakip bundan kurtuluyordu ve bu işimize yaramazdı arkadaşlar. Burada yapacağımız şey eğer pozisyon uzasaydı kale F8, şah F8'e kale H8 gelmekti. Bu tip örnekleri zaten puanımız arttıkça çok daha detaylı göreceğiz. Çünkü puanımız arttıkça arkadaşlar 3 hamle, 4 hamle, 5 hamle hesabı başlayacağız. Ama şu anda bunun için erken. Genelde 1-2 hamlelik sorularla bu puanları geçeceğiz. Peki. Şimdi yeni sorumuz geldi. Yine biraz geride olduğumuz bir pozisyon var. Rakip bizden fil önde. Fakat sıra bizde ve biz biliyoruz ki şart kuralını kullanmalıyız. Pozisyona bu şekilde bakmalıyız. Şimdi ben bakıyorum şart kuralı nasıl çalışabilir?
İlk başta şah çeken hamlelere bakıyorum. Vezir E7 veya vezir E8 hamlesi acaba bizim işimize yarıyor mu diye bakıyoruz. Şimdi vezir E8 oynarsam rakip beni kaleyle yer. Ben kale yediğimde rakip beni şahla yer. Ve burada arkadaşlar ben rakip mat edemiyorum. Üstüne rakibe bedava vezir vermiş oluyorum. Ama eğer ben ilk hamle vezir E7 ile başlarsam rakibin şahı tek hamle G8'e kaçabilir. Başka kaçacak yeri yok. Arkadan kale destekli bir şekilde vezirle şah çekiyorum çünkü. Peki vezir E7 geldim. Rakip şah G8 geldi. Bu pozisyonu ne yapabilirim? Şimdi kaleyi yersem vezir beni yer ve hiçbir anlamı olmaz. Çünkü vezir vermiş olurum. Peki şöyle yapsak vezir E7'ye rakip şah G8 geldiğinde aslında ben şunu biliyorum. Rakibin hava deliği yok ve hava deliği olmayan kısa rok atmış bir şah pozisyonu olmuş olacak. Acaba ben son sırayı kullanarak orada rakip mat edebilir miyim diye düşünüyorum. Yani vezir E7 şah G8'e acaba bir vezir fedalı mat olabilir mi? Vezir E8 gelebilir miyim? Evet, gelebilirim arkadaşlar. Çünkü rakibin orada tek hamlesi kale E8. Ama benim arkada yedek bir kalem var. Kale E8 alarak son sırada rakibi yakalayabiliyoruz. Yani vezir E7 şah, rakip şah G8 gelir. Vezir E8 şah çekiyoruz. Rakip bizi aldığında da kale E8'de çok şık bir mat yapıyoruz ve puanımız da bu matla 1100 puan yapıyoruz. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. 700'e 2500 serimiz pratiklerde olduğu gibi bulmacalarda devam ediyor ve bulmaca serimizde de 700'den 2500 olacağız. An ve an puanları yaşayarak, anlatarak yapacağız bunları ve umarım çok faydalı olacak sizler için diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.